Microsoft Teams'de nasıl toplantı zamanlandığını ve randevularınızı nasıl takip edebileceğinizi öğrenmek mi istiyorsunuz? Sorularınızı yanıtlamaya çalışalım. Toplantılara tıkladığınızda yakın tarihli tüm randevularınızın bir listesini görürsünüz. Listede Outlook takviminizde zamanlanmış etkinlikler de bulunur. Burada veya Outlook'ta yeni bir etkinlik zamanlayabilirsiniz. Etkinliğiniz her iki uygulamada da görünür. Davetteki tüm ayrıntıları görmek için bir toplantıya tıklamanız yeterlidir. Toplantının ne hakkında olduğunu veya kimlerin katılacağını görebilirsiniz. Toplantı düzenleyicisine yanıt da gönderebilirsiniz. Şimdi bir toplantı zamanlayalım. Başlamak için hemen toplantı zamanlaya tıklayın. Toplantınıza bir ad verin. Başlangıç ve bitiş zamanlarını seçin. İstediğiniz ayrıntıları ekleyin. Toplantıya kişi ekledikçe, davet ettiğiniz herkesin uygun olduğu zamanlar bir liste halinde önerilir. Böylece herkese uygun bir zaman bulmak için uğraşmanız gerekmez. Microsoft Teams'de toplantı zamanlamanın iyi tarafı, toplantınızı bir kanalda veya sohbette yapabilmenize olanak vermesidir. Toplantınızı bir kanalda yaparsanız, ekibinizdeki herkes toplantının gerçekleştiğini görebilir ve zamanları varsa katılabilir. Toplantınızı bir kanalda yapmayı tercih etmezseniz, özel bir toplantı olur, sadece davet ettiğiniz kişiler dahil olur ve bir sohbette gerçekleşir. Bu kanalda zamanlamasını tamamladığımız toplantıya bakarsanız, toplantı zamanlamasıyla birlikte kanalınızda yeni bir gönderi oluşturulduğunu görebilirsiniz. Ekibinizin tamamı bu gönderiyi kullanarak toplantınız hakkında konuşabilir. Bu gönderiden yararlanarak toplantı gündemlerini belirleyebilir, dosya paylaşabilir, yorum bırakabilir veya sorular sorabilirsiniz. Temel noktaları öğrendiniz. Artık bir toplantı zamanlayabiliriz.